Ay. Ay. Ay Maşuka, hiç kıymetim yokmuş benim bu Nevizadelerin gözünde. O Derya'nın yaptıkları. Ah, ah, hiç sindiremiyorum. Kalbim ağrıyor vallahi. Ama benim anneannem derdi. Bahçedeki çiçekler, yüklükteki döşekler, kaynanamdan daha kıymetli. Ahırdaki eşekler. Ay bunları ne koydun gözüme vıcık vıcık ya.
Yenge bu negatifliğin beni bitirecek yani. Gözlerin kızardı ağlamaktan. Bak o çaylar sana çok iyi gelecek. Ben şimdi sana pozitif enerji yollayacağım. Isınacak şimdi. Isınıyor mu? Isındı mı?
Üf, al pozitifliği senin olsun. Eyüp Sultan'a gideceğim ben.
Bitmedi yenge. Kandemirler şimdi kötü insan mı oldu?
İyi insanlar mı Maşuka? Neler yaptılar bize görmedin mi? Ay ne hesapçı aileymiş bunlar. Vallahi ölünün çöp çıkarırlar. Ceyhun. Annem geldin mi? Niye geç geldin annem? Ha kuzum sen aşk acısı mı çekiyorsun? Kurban olurum sana. Ondan mı geç geldin?
Yenge bırak Ceo biraz yalnız kalsın.
Üf, Maşuka bu kadar kötü değildi. Başka bir şey mi oldu acaba?
Aşık bu çocuk yenge. Aynen benim gibi. Sen aşık olmadığına göre anlamıyorsun.
Niye Maşuka? Niye anlamıyormuşum? Aşıkların halinden anlamak için illa aşık mı olmak lazım?
Sen kadınlığını mı yaşadın ki yenge?
Vallahi bak zaten sinirim tepemde. Bütün hırsımı, sinirimi senden çıkaracağım ha.
Kandemir abim söyledi, siz hırsızlık masasındaymışsınız. Ben yalnız sizi hiç hatırlamıyorum.
<clears throat> Ya dayımın böyle işte lafları oluyor böyle anlamsız.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Ben <clears throat> cenaze işleriyle ilgileniyorum da dükkanım var benim. Doğan Cenaze. Her türlü kefen pamuk.
Ya ne kadar kötü bakıyordu Ceyhun bugün öyle ya. Ben ilk kez anladım ha bugün onun polis olduğunu.
Millet Ceyhun aynı Hababam sınıfındaki Ahmet gibi olmadı mı ya? Ahmet de böyle en başta çok saftirik bir şey zannediyorsun sessiz messiz diye. Ama sonra köylü çocuklara laf edilince nasıl böyle damarına basılıyordu aynı.
Vallahi ben Ahmet'i falan bilmem de bu aile resmen bizden tiksiniyor şu anda. Yani Ne bileyim çok mu abarttık ya?
Ay çok mu? Daha ne kadar iğrenç olabiliriz ki? Adam resmen sözü atacak kıvama geldi işte.
Arkadaşlar ben hiç iyi hissetmiyorum. Bana biraz güven verir misiniz ya?
Arkadaşlar, güveni olan var mı? Fazla güveni olan var mı? Ya Bahadır 07 uç mu lan bu? Milletten güven isteyip duruyorsun. Kendi güvenini kendin yarat.
Oğlum kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer. Sen kötü düşüncelerle kendini besleme kardeşim. İnşallah hepsini halledeceğiz ya.
Ceyhun da uyumuyordur şimdi. O da böyle oturmuş düşünüyordur bizim gibi.
Yani laf böyle dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Bir şekilde Ceyhun'a geliyor arkadaş, ben anlamadım ya.
Ay ne yapalım? Başka bela mı var başımızda?
Kızım sen şu belayı bir savsana başından. Ha? Sav belayı. Çav da belaya. Çav bela. <laughs>
Ama ben senin güler yüzüne kız. Nasıl? Rahatmışmış yatağı.
Bakayım. Ben tabii ilk defa yatıyorum, bilmiyorum ki.
E tabii bir kanepenin yerini tutmaz.
Ya kızlar ne diyeceğim? Çok yorulduysanız falan hiç içeri kadar hani yürümeyin, zahmet etmeyin. Acaba şurada uzansanız mı yani?
Derya. Kalk kızım kalk. Biz müsait bir yerde inelim. Yoksa bunlar bizi dolmuşa getirecekler. <laughs> Yürü.
Uyumaya çalışın tamam.
Bahadır iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Ferdi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler kızlar.
Güzel olurdu be.
Kuzey ya. Uykunuz geldiyse burada yatın nedir ya? Böyle bir yürüme şekli kaldı mı ya?
Ya bırak Allah aşkına, sen kendine bak oğlum. Kanepecilik ne? Aylardır kanepecilik diyorsun, tık yok.
Ha hayt, özel hayatımla gündeme gelmek istemiyorum. İyi geceler.
Ya. Geç.
Lan Bahadır. Al. Bak oraya güven attım. Böyle al onu. <laughs> Böyle koklaya koklaya güven içinde uyu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?